Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız iyiyim, hamdolsun. Bugün Covid aşım var. İkinci dozunu vurdurmaya gideceğim çocuklarla beraber. Sizler ne düşünüyorsunuz bu aşı hakkında? Yorumlara yazarsanız sohbet ederiz. Ben vurulması taraftarıyım. Yani kötü bir salgın. Sevdiklerimizi düşünmemiz gerekiyor. Özellikle çocuklarımızı. O yüzden ne olur ne olmaz her ihtimale karşı ben vurdurma taraftarıyım. Tabii aşı karşıtı olanlar da var. Herkesin düşüncesine, fikrine saygı duyuyorum. Bugün halı yıkayacağım. Salonun büyük halısı var. Onu yıkayacağım. Çocuklar yemek yerken dökmüş olduğu lekeler var. Onları yıkayacağım. Yıkarken de beyaz sabun kullanacağım. Beyaz sabunla yıkıyorum ben. Mis gibi kokuyor ve hiçbir leke kalmıyor. Böyle halıyı yıkadıktan sonra da akşam yemeğini yapacağım. Yeşil fasulye yapacağım. Dünden kalma pilavım var. Onun yanına yeşil fasulye yapacağım. Yanına da böyle cacık tarzında bir şeyler yapalım. Değil mi anneciğim? Nina. Nina. Merhaba de aşkım. Evet, öyle.
Evet arkadaşlar, ben halıyı yıkadım. Fazla uzatmak istemedim halıyı yıkarken çekime sıkılmayın diye. Ön yüzünü yıkarken bir videoya çektim. Her zaman nasıl yıkıyorsam o şekilde yıkadım. Arkasını da aynı şekilde gene sabunlayıp lifle güzelce bir çitileyip yıkadım. Çekbazla da çektim. Gördünüz zaten videoda. Aynı o şekilde. Şimdi ben bir kamerayı açmayı unutmuştum da fasulyeyi çıkardım. Ayıklıyorum. Akşam için erkenden yapayım. Aşıya da gideceğim. Hazır olmuş olur. Dünden kalma pilavım da var. Sütlaç da yapmıştım dün, o da var biraz yanına yemekten sonra. Ben bunları ayıklayayım. Yapım aşamasında görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben soğanımı kavurdum. Zeytinyağı ile beraber. Şimdi salçasını koyacağım. Şu kadarcık. Biraz salçayla kavuracağım. Salçanın o kokusu çıkana kadar. Ondan sonra yeşil fasulyeyi boşaltacağım. Kapağı kapatıp bu şekilde yeşil fasulyenin renk değiştirmesini bekleyeceğim. Renk değiştirene kadar onu o şekilde pişireceğim.
Böyle rengini değiştirmesini bekleyeceğim. Şöyle domatesimi doğradım. Ben yeşil fasulyenin içine bir diş sarımsak da koyuyorum. Tadı çok güzel oluyor. Bu biraz kavrulduktan sonra domatesi boşaltacağım. Üzerine geçmeyecek kadar su. Yemek kaynamaya başladıktan sonra ben baharatlarını falan atıyorum. Ona da tuz, karabiber falan atacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben hastaneden geldim. Aşımı oldum, geldim. Gelirken de yufka ile peynir aldım. Bunları akşam sarıp buzluğa atacağım. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.